Hangi takımın çok gol attığına bakılmayacak. O yüzden Galatasaray'ın sekiz maçını kazanması da şampiyon olması anlamına gelmiyor.
Evet.
Başakşehir'e gidip iki farklı yenmesi lazım. E, Trabzonspor açısından baktım, bence Trabzonspor havaya girmişti. E, ve bu pandemi sürecinde de disiplinli çalışan kulüplerden bir tanesi olarak dikkatimi çekti. Yani Trabzonspor yabancıları olsun, e, işte Sörloth sonradan geldi. Oyuncular antrenman fotoğraflarından gördüğüm kadarıyla Trabzonspor'da motive. E, ve ligin oynanmasını hakikaten Trabzonspor istiyor bu arada. Benim dikkatimi çeken noktalardan bir tanesi de bu. E, Başakşehir sessiz kaldı. E, bu sessizliği çok anlamlandıramadık. Yani aslında şampiyonluk yarışının göbeğinde e, bana göre Galatasaray ve Trabzon'a göre daha avantajlı bir fikstüre sahipti Başakşehir. Dolayısıyla enteresan haftalar bizi bekliyor.
Şimdi birazdan e, bağlantılarımız da olacak. Ankaragücü'nün başarılı kalecisi Ricardo bizlerle olacak ama öncesinde Galatasaray'a geleceklerden bahsettik. Kuşkusuz gidecekler de olacak dediniz Nevzat.
Ha, yardımcılardan da e, bahsedeceğiz.
Yardımcılardan da bahsedeceğiz.
Evet.
E, ama Belhanda ve Feghouli'nin takımdaki geleceği de merak ediliyor. Şimdi iki futbolcu da, özellikle Feghouli Galatasaray'ın en çok kazanan futbolcularından biri. Peki haberimiz hazırsa ya bir haberimizi izleyelim mi? Ayrılması gündeme geldi iki futbolcunun. Peki detaylar neler?
Koronavirüs salgını nedeniyle mali açıdan daha da zor bir döneme giren Galatasaray'da maliyeti yüksek birçok futbolcuyla yolların ayrılması bekleniyor. Fanatik gazetesinin haberine göre sarı kırmızılı yönetim bazı isimleri göndererek maaş ortalamasını düşürmeyi planlıyor. Listenin ilk sırasında ise Younes Belhanda ve Sofyan Feghouli var. Galatasaray yönetiminin iki futbolcu için üç ila beş milyon euro seviyesinde teklif gelmesi durumunda bunu kabul edeceği ifade ediliyor. üç milyon üç yüz elli bin euro sabit ücret alan Younes Belhanda'nın Galatasaray'a yıllık maliyeti bonuslarla birlikte yaklaşık beş milyon euro. Faslı futbolcunun sarı kırmızılı kulüple bir yıl daha sözleşmesi bulunuyor. üç milyon sekiz yüz elli bin euro sabit ücret verilen Sofyan Feghouli'nin yıllık maliyeti ise beş milyon euroyu aşıyor. Feghouli'nin sarı kırmızılı takımla iki yıl daha sözleşmesi var. Galatasaray yönetimi her iki oyuncuyla yolları ayırarak maaş bütçesinde on milyon euroya yakın bir maliyetten kurtulmak ve bu iki oyuncudan bonservis geliri elde etmek istiyor.
Haberimizin detayları bu şekilde. Sizinle de değerlendireceğiz Nevzat Dindar ama öncesinde bağlantımız olacak. Ankara Gücü'nün başarılı kalecisi Ricardo ve tercümanı Okan Elmas bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza diyelim öncelikle ve iyi bayramlar dileyelim. Artık bayramın son saatlerine de girdik.
Hoş bulduk. Herkese iyi bayramlar. Öncelikle stüdyoya selamlar.
Çok teşekkür ediyoruz Okan Elmas.
Teşekkürler.
Peki Ricardo yaklaşık iki aydır evdeydi.
Sağ olun.
Kendisi evde neler yaptı? Bu uzun zamanı nasıl geçirdi? Bu soruyla başlamak istiyoruz.
E, tabii ki. Ricardo, de, depois de paralisação, você estava em casa quase dois meses. O que tu fez em casa? Como tu passou seu tempo em casa?
Primeiramente, merhaba, uh, herkese iyi bayramlar.
İyi bayramlar, sağ ol.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Então, irmão, foi, foi um período bem, bem complicado, assim, ficar em casa, tô sozinho aqui, minha família tá no, tá no Brasil, minha esposa tá grávida, e o que foi mais difícil foi a incerteza da situação, né? Onde não sabíamos se o futebol ia voltar e quando voltaria, e, e o sentimento também de não conhecer esse vírus, não saber a gravidade da situação.
E, tabii öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bizim için çok karmaşık ve karışık bir durumdu. Zor bir durumdu evde kalmak. Uzun bir süre içerisinde. Ayrıyeten e, tabii eşim de Brezilya'da, eşim de hamile. Bir yandan onu da düşünüyordum sürekli. E, ayrıyeten ligin ne zaman başlayacağını, e, başlayacağıyla ilgili bir belirsizlik hakim olduğu için çok e, sıkıntılı bir süreçti bizim için gerçekten. E, koronavirüsün de ne kadar hani etkili, e, öldürücü, tehlikeli bir şey olduğunu da bilmiyorduk belki ilk başlarda. O yüzden e, sıkıntılı bir süreç olduğunu söyleyebilirim.
Peki çalışmalarına bu sürede nasıl devam etti? Şimdi ekranda da yer alıyor. Ara ara sosyal medya hesabından evde çalışma videolarını da yayınlamıştı.
E, o que tu fez em casa, mano? De vez em quando você postava os treinos em casa. Então, o que tu fez para treinar?
Entendi, entendi. Não, eu tentei me ocupar da melhor forma possível, uh, mantendo uma rotina de, de treinos e coisas básicas, cozinhando, uh, limpando a casa, uh, enfim, assistindo seriado, filmes, uh, coisas simples assim, e com certeza o tempo todo falando com, com, com a minha família também, me mantendo, tentando me manter ativo.
Fisicamente?
Tabii öncelikle kendimi fiziksel olarak aktif tuta, tutabilmek için bir sürü aktivite yaptım tabii ki de. İdman yapıyordum. Genel olarak temel idmanlar. E, o idman rutinini kaybetmemek için. E, ayrıyeten de sürekli evde kaldığım için yemek yapmaya başladım. Temizlikle uğraşıyordum. Kendimi bir şekilde hani e, bir şeylerle meşgul etmek etmek için film izliyordum. Sürekli ailemle konuşuyordum Brezilya'daki. Öyle geçiriyordum zamanımı.
Peki ligler on iki Haziran'da başlıyor. Kendimi fit tutmaya e, çalıştım bu dönemde dedi. E, liglerin on iki Haziran'da başlamasıyla ilgili neler söyler? Mental ve fiziksel anlamda kendini hazır hissediyor mu acaba?
E, tabii ki. Irmão, como tu sabe, o campeonato vai recomeçar eh, doze de junho. Então, tu te sente pronto mentalmente e fisicamente para a liga?
Uh, esse período que, que todos nós estamos passando, né, com certeza de dificuldade, é um desafio para todos, não só no meio do futebol. Todo mundo foi afetado, né, por esse vírus, mas acredito que também dá para tirar muita coisa positiva e eu me sinto muito bem mentalmente. Foi difícil, mas uh, acho que a, a, a pior parte nós já conseguimos superar, e o fato de poder voltar aos treinamentos agora com o grupo e estar focado, sabendo a data que vai iniciar o campeonato, nos dá muita motivação e eu tô uh, com mais vontade do que nunca. Sinto como se fosse meu, o meu próximo jogo, vai ser meu, o primeiro jogo da minha carreira. Estou muito motivado.
E, tabii öncelikle ben mental olarak kendimi hazır hissediyorum. E, bu zor süreç içerisinde tabii e, zorluklar oldu, birçok sıkıntılar yaşadık. E, çünkü belir, dediğim gibi biraz önce de söylediğim gibi belirsizlik bir, bir belirsiz bir durum vardı ortada. Ama şu anda ligin on iki Haziran'da başlayacağını bilmemiz gerçekten bizim için yani bir motivasyon. Belki de ben on iki Haziran'da ilk maça çıktığım zaman sanki benim kariyerimdeki ilk maç gibi heyecanlı olacağımı düşünüyorum.
Peki takıma devre arasında katıldı. Başta Fenerbahçe maçı olmak üzere virüs öncesi oynanan son Çaykur Rizespor maçında da takımına üç puanı getiren isim oldu desek aslında yanlış olmaz. Önce bireysel performansını bu kısa zamanda, ardından da takımın performansını değerlendirmesini isteyeceğiz.
Tabii. Irmão, tu participou no time eh, em janeiro. Então, depois de vir aqui, você jogou contra Fenerbahçe e antes de paralisação, tu jogou contra Rizespor, que o time ganhou três pontos. Então, tu também defendeu muito bem esse jogo. Então, o que tu acha sobre seu performance individual e de grupo?
Ah, já falei algumas vezes sobre isso e acredito que minha adaptação foi muito, muito fácil aqui na, chegando na Turquia. Uh, fui muito bem recebido pelo grupo, pela comissão técnica, o clube em geral, todo mundo me deu um suporte. E quando eu tive a oportunidade de jogar, foi muito natural para entrar num grupo que já vinha batalhando e trabalhando junto e poder ajudar. Então eu, eu fico feliz de, de ter contribuído, mas acredito que tem, tem muita, muito mais ainda para a gente conseguir desempenhar com esse grupo que tem muita qualidade e, e sinto que todos estão, estão se preparando, estamos todos muito, muito prontos pro, pro reinício do campeonato, que para nós é como uh, um novo campeonato, né?
Tabii benim için daha önceki röportajlarımda birkaç defa söylemiştim. Türkiye'ye gelişimde adaptasyon süresi çok kolay olmuştu. Bunun sebebi de takımda e, gerek teknik ekip gerekse burada çalışan personel tarafından çok iyi karşılandım. Taraftar tarafından da